Herkese merhaba. Aydın Didim Efeler Mahallesi'nde denize 2 kilometre mesafede 3+1 açık mutfak. 2 adet villa tanıtacağız şimdi. Villamızın bir tanesi burası, biri de burası. Önümüz komple hazine. Önü kapanmıyor. Batı cepheli. Evet, villamız garajlı. Villalarımızda havuz yok. Yalnız büyük bir bahçesi var, garajı var. İstenirse önümüzde köşeye güzel bir havuz yapılabilir. Evet Musa'cığım, villayı bir dıştan gösterelim. Villamız sıfır, iskanı mevcut. Villamız daha yeni bitti. Fiyatlarımızı uygun tuttuk. 2 adet villamız mevcut. Evet, villamızın girişi burası. Evet, villamıza giriş yapalım. Evet, villamızın girişi açık mutfak, 50 metre salon mutfak. Kasım televizyon ünitesi. Hemen burada bir küçük çamaşır makinesi odası ve banyosu var. Küçük bir. Evet, üst kata çıkalım Musa. Evet, merdivenlerimiz ahşap renginde mermer. Orta katta iki tane odamız mevcut. Sol tarafta bir odamız ve karşıda bir odamız. Evet, odamızın biri burası. Evet, diğer odamız burası. Odalarımız gayet geniş. Yerler laminat. Evet. Burada gene güzel bir banyomuz mevcut. Tavanı da çekelim. Evet. Ve üst kata çıkalım. Evet, kromlar gri, amfes gri. En üst katta gene bir banyomuz mevcut. Evet, gayet geniş ve güzel. Üst katta gene kare şeklinde yatak odası. Camlar çift cam. Evet, villamızın iskanı alınmıştır. Villamız iki adet yan yana. Yandaki komşuyu görmüyorsunuz. Ara kapalı. Müstakil şeklinde kendine ait garajı mevcut. Evet, önü komple açık. Önü kapanmıyor. Villamızın fiyatı 6 milyon 500 bin TL. Bu villamızın fiyatı 6 milyon 250 bin TL yan villamızın fiyatı. Evet, alıcısından şimdiden hayırlı olsun. Herkese iyi günler.